Kahve fuarındayız. Murat Karaali Beyefendi'nin yanındayız. Murat Karaali Beyefendi çok yeni bir çay makinesi yapmış. Doğru mudur efendim?
Evet, doğrudur. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni makinemiz çayın demleme sürecini kısaltıyor. Kullanılan çay miktarını azaltıyor. Dem sürecini uzatıyor. 3 saate kadar burada demlediğiniz çayı içebiliyorsunuz. %20 oranında demliğe koyduğunuz çay miktarını azaltıyorsunuz. Dökme çayı direkt demliyorsunuz.